Videoda sizlere Entegra E-Ticaret'te B iki B özel ürün fiyatlandırma nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için ilk başta interaktif menümüzden B iki B modülünün içerisine girelim. Modülümüzün aktif durumda olduğundan emin olalım. Daha sonrasında bayi grupları alanına giriş yaparak burada ayarlamalarımızı yapıyor olacağız. Şimdi benim burada önceden oluşturmuş olduğum üç tane bayi grubum var. E, Bu üç bayi grubu üzerinden farklı farklı işlemler yapabiliriz. E, Ben birisi üzerinde bir işlem yapacağım şimdi. Burada bayi grubu birin içerisine girelim ve indirim senaryosunu tüm ürünlerde sabit oran mı yoksa bayiye özel ürün fiyatı mı olsun bu şekilde seçebiliriz. Tabii biz burada ürüne özel fiyatlandırma yapacağımız için tüm ürünlerde sabit oran bir indirim sağlamamamız gerekiyor. Bayiye özel ürün fiyatı olarak seçmemiz gerekecek. Burada görmüş olduğunuz gibi bir fiyat tipi var. Bayi fiyat bir, bayi fiyat iki, bayi fiyat üç olarak alanlarımız bulunuyor. Burada ben bayi fiyat biri seçiyorum ve güncelliyorum. Şimdi burada bayi fiyat bir aslında bizlerin bu alanda ürün fiyat tipleri alanında eklemiş olduğumuz fiyat tipleri. Şimdi burada üç tane fiyat tiplerinden ben sadece bayi fiyat biri seçtim. Şimdi entegramıza gelelim. Bayi fiyat bir ile ürün gönderimine başlayalım. Entegramızın ayarlarına girelim. Ayarlardan e-ticaret, entegre e-ticaret ve ürün ayarlarının içerisine girelim. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi bölge bazlı fiyat tanım ayarı bulunuyor. Burada bölge fiyatı alanına tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi bizim B iki B tarafında tanımlamış olduğumuz bayi fiyatları gelecektir. Burada ben bayi fiyat biri ayarlayacağım için bayi fiyat biri seçiyorum. Entegra tarafında tanımlı olduğu fiyatı da seçmem gerekecektir. Burada entegranızda hangi fiyattan, e, ürünlere fiyat göndermek isterseniz burada o fiyatı da seçebilirsiniz. Ben burada site indirimli fiyatını seçeceğim ve bu şekilde kaydedeceğim. Şimdi ayarlarımız kaydedildikten sonra burada en önemli kısım şu. Buradaki fiyat ayarları tarafı sizlerin perakende fiyatlarınız olacaktır. Buradaki ayarlamış olduğumuzda B iki B bayi fiyatı için ayarlamış olduğumuz fiyatlar olacaktır. Yani sizlerin Entegra'daki site indirimli fiyatı olarak tanımlanmış fiyat parametresi Entegra E-Ticaret tarafında B iki B bayi fiyat bire denk gelecektir. Bunu da şöyle örnekleyebilirim. Burada ben örnek bir ürünümün içerisine giriyorum. Bu alanda gördüğünüz gibi belirli fiyatlar var. Bizim siteye göndermek istediğimiz, yani B iki B için göndermiş olduğumuz fiyat bu alanda. Yani sizler artık B iki B için buradaki fiyatı düzenleyebilirsiniz ve ürüne özel bir B iki B fiyatı yönlendirebilirsiniz.